Atımın adı TLEPŞ. TLEPŞ demirci bir mitolojik kahraman. Tanrısal güçleri olan, yaptığı bıçaklar, kılıçlar, baltalar vurduğun zaman bir dağı ikiye bölebiliyor. Atımızın adı da TLEPŞ. Kültür Bakanlığı geleneksel el sanatçısıyım. Zihgir ustasıyım. Ama aynı zamanda yıllardır bıçak yapıyorum. Bu bıçakçılık aslında geleneksel sporlarla, okçuluk ve atlı okçulukla alakalı. Yani Osmanlı savaş sanatlarıyla alakalı. Merakımız yaklaşık 15 yıldır hem atlı okçuluk, hem okçuluk, hem zihgir yapımı, hem de bıçak yapımı üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum. Yıllardır içimde bir ukde vardı. Bu belgesellerde, yabancı filmlerde dikkatimi çekiyordu. Vikingler binlerce yıl önce bıçak yaparken ya da kılıç yaparken, demiri eritirken dedelerinin kemiklerini koyuyorlarmış içine. Böylece babasının ya da dedesinin ruhunun ona geçtiğine inanıyorlarmış. Bu bana çok enteresan gelmişti. Ben de bir gün bunu yapmayı planladım. Direkt olarak doğadan cevheri alıp eritip bundan acaba bıçak yapabilir miyiz? Bunu yıllardır düşünüyordum. Birçok metalurji mühendisiyle görüştüm. Fikir almaya çalıştım. Ama enteresan bir şekilde sağlıklı bilgiye de ulaştığımı söyleyemem. Ama bu yapılıyor. Yapanlar var. Bunun için Türkiye'deki demir madenlerini araştırdım.
Balıkesir'in Havran ilçesinin Eymir köyündeyiz. Burası çok önemli bir mekan. Medeniyetin, endüstrinin, sanayinin aslında beyni burada yatıyor. Burada demir madenindeyiz. Türkiye'nin en önemli demir madenleri Divriği'dedir. İkincisi herhalde burasıdır. Burası hematit denen bir demir ocağı. İçindeki bileşenlere göre isimleri değişiyor bu demir madenlerinin. Yani demir doğada altın gibi mesela saf halinde bulunmuyor. İlla bir başka bir elementlerle. Burası mesela oksit ağırlıklı gördüğümüzde zaten kıpkırmızı. Anadolu'da da buna kan taşı diyorlar o yüzden.
Şu anda bulunduğumuz kısım köyün bulunduğu yer. Yani burada iskan edilmiş, köy burada oturuyormuş. İşletmenin kuzey ve güney uçları çalışılıyor. Oralar bittikten sonra cevher azalınca köyün kamulaştırılması, kaldırılması gündeme geliyor. Köy buradan işte 2 kilometre mesafede bir yer alınarak, kamulaştırılarak herkese 500 metrekarelik ev yapılıp gidiyor. Ondan sonra da işte burası çalışılıyor. Şu anda ocağın, yani açık işletmenin sonlarına yaklaştık yani. Belki bu önümüzdeki yıl demir çeliğe verilebilecek cevheri bitirmiş olacağız. Geri kalan, yani daha düşük tenörlü dediğimiz çimento fabrikalarının kullanacağı malzeme devam edecek. Yani bir 5-10 yıl daha devam eder o. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor.
Demirin keşfi milattan önce 3000-4000 yıllara kadar uzandığı söyleniyor. Ancak gerçek anlamda savaş aletleri ve ev eşyalarında kullanılması ancak milattan 1000 yıl, 1200 yıllara dayanıyor. Yani çok uzak bir tarih sayılmaz. Daha önceleri ise ancak süs eşyalarında kullanılıyor. Altından çok daha kıymetli. Mesela ben bir kitapta okumuştum. Asur kralı Hitit kralına mektup yazıyor. Diyor ki bana biraz demir gönderirsen çok mutlu olacağım diyor. O da ona cevaben diyor ki elimde çok demir yoktu diyor. Sadece bir mızrak yapımı, yani belki de şu çekicin ucu kadar, yani bir mızrak yapımı kadar vardı diyor elimde. Onu gönderiyorum, kusuruma bakma diyor. Yani demirin ne kadar kıymetli olduğunu tahmin edin. Bundan 3000 yıl önce demir altından, yani 3000-4000 yıl önce altından daha kıymetli ve ilk Demiri keşfedenler Anadolu'dur. Bu da çok önemli. Yani Göbekli Tepe nasıl dünya tarihini değiştirdiyse aslında bunun da bilinmesinde fayda var. Sümerler ve Mısırlılar, özellikle Mezopotamya aslında demiri keşfediyor. Avrupa'ya geçmesi ise milattan çok az bir 900'lü yıllarda, milattan önce 900 yıllarda Avrupa'ya geçiyor. Ama ne yazık ki şu anda demir bizim kontrolümüzde değil. Ben iddialı bir laf söylemek istiyorum. Eğer demire hükmedemiyorsanız dünyaya da hükmedemezsiniz. Hazreti Davut Aleyhisselam demirci. Yani bir peygamber mesleği demircilik. Şurada bir anekdot anlatmak istiyorum. Ablam benden 20 yaş büyük. Ben yaşımı söylemeyeyim. Siz tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir gün ablama demirciliğin önemini anlattım. Bunun bir peygamber mesleği olduğunu anlattım. Ablam bana ne dedi biliyor musunuz? Keşke dedi bunu bana 60 yıl önce anlatsaydın. Neden dedim? Rahmetli babamı, benim babam nalbanttı. Yani demircilikle alakam belki oradan geliyor olabilir. Nalbantlar aslında iyi bir demircidir aynı zamanda. Rahmetli babam nalbanttı. Babamı demir ocağında daha 8-10 yaşında bir kızken, kızlar babasına aşık olur ya, böyle kirpas içerisinde simsiyah, üstü, başı, eli, yüzü, o eski ocaklar, körükler görünce içi cızlamış. Yani çok üzülmüş. Çocuklar babalarının böyle daha böyle karizmatik tırnak içinde işlerde çalışması daha hoşuna gider değil mi? Yani onu yakıştıramamış babama. Öyle diyelim. O çocuk aklıyla. Dedi ki içim rahatladı dedi. 60 yıl sonra da olsa iyi ki anlattın dedi bunu bana. Şimdi Vikingler babasının ya da dedesinin, atalarının kemiklerini koyuyorlarmış. Bu bizim geleneklerimize uymaz. İnançlarımıza da ters. Peki biz ne yapabiliriz? Bizim de atımız var. Türklerde de at kutsal değil mi? O zaman dedik biz de atımızın toynağını, tırnağının fazlalıklarını, bu nal çakılırken tırnaktan artıklar oluyor, temizleniyor. Böylece artan tırnaklar oluyor. Onları biriktirdim. Bunları kullanmaya karar verdim.
Ne oluyor? Demire özellikle su verilirken, ısıl işlem yapılırken ya da demir cevherden eritilirken bu kömürleşiyor, yanıyor 1500 derecede ve bunun içerisindeki karbonlar da çeliğe geçiyor. Dolayısıyla da Vikingler atalarının ruhunun geçtiğine inanıyor. Biz de atımızın ruhunun geçeceğine inanıyoruz. 45 günde bir nallar değişir bu arada. Yani bunu çoğu insan bilmez. Sanki ömür boyu kullanıyor gibi zannedilir. 45 günde yani bayağı masraflı yani. Ayakkabısı sık sık değişiyor. Bakım yapılması gerekiyor. Cevheri çıkardık. Hem biz çıkardık hem de Sivas'tan ve Çanakkale'den cevher geldi. Daha sonra bunu eriteceğiz tabii. Ben bir şansım var. Bornova'da dökümcüler sitesi var. Ve oradakiler gerçekten sanatkar büyük ustalar. Büyük işler yapıyorlar. Çok hoş işler yapıyorlar. Döküm de aynı şekilde demir ve döküm ve kalıp. Bunlar endüstrinin, sanayinin beynidir. Ne güzel ki Bornova'mız bu konuda ileri. Yani iyi düzeyde döküm yapılıyor. Çok değerli ustalarımız var. Orada Rıza Bey var sağ olsun bize ev sahipliği yaptı, ocağını açtı. Yıllardır dökümcü olduğu için de cevheri, demiri biliyor. Aslında pik ağırlıklı çalışıyorlar ama bu konularda ciddi tecrübeleri var. Onların teknik destekleriyle gerekli doğal malzemeleri de katarak, mesela cam katıldı. Cevherin yanına TLEPŞ'in toynaklarından ekledik.
Burada değişik çelikler var. Anadolu'nun dört bir yanından. Bunun bir kısmını Balıkesir'in Havran ilçesinden çıkardık. Orası önemli bir demir yatağı. Orası hematit denen bir tür.
Evet.
İçinde %50 civarında demir var bunun içerisinde. Bu Çanakkale'den geldi.
Evet. Mıknatıs tutuyor.
Orada Kürşat Tuna diye bir dostum var. Onun demir ocağından geldi. Bakın bunu mıknatıs tutuyor.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet.
Çünkü bu manyetit.
Evet.
Yani bileşikleri farklı. Zor çıkarıyorum.
Evet.
Bayağı yüksek oranda demir olduğu anlamına da geliyor. Esas ağırlıklı kısmı da Divri'den geliyor. Ustam normalde bu duman çıkmaz değil mi?
Evet, çıkmaz. Normal çıkmaz.
Yani o zaman bizim atın toynaklarından dolayı.
Dolayı ondan oluyor.
Evet, ben de öyle tahmin ettim.
Bu şekilde oluyor.
Atın ruhu tam geçecek o zaman.
Evet. Evet.
Merakla çıkacak sonucu bekliyoruz. Ustam eline sağlık.
Teşekkür ederim. Önemli değil.
Ya şıpır şıpır terledim vallahi. Tam alnının alın teriyle para kazanıyorsun. Ne kadar çorba gibi kaynıyor, şuna bak ya maşallah. Bu Türkiye'de belki de bir ilk. Yani amatör ruhuyla ilk. Elbette Türkiye demir çelikte belli seviyelere gelmiş bir ülke çok şükür. Ancak amatör ruhla yapılmış bir ilk olacak. Heyecanla beklemeye başladık. Kalıp kırıldı, açıldı. Çok güzel, uygun bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde demir külçesi karşımıza çıktı. Tabii kıpkırmızı.
Onun soğuması gerekiyor. Soğudu. Kontrol ettik çekiçle. Maalesef kırıldı. Yani o anda hakikaten aslında perişan olduk. Ama bir taraftan da şöyle düşünüyorum. Yani ilk insanlar da ilk seferde herhalde başarmamışlardır. Hemen yılmayacağız. Edison ilk seferde lambayı herhalde yakamamıştır. Binlerce kez, yüzlerce kez deneyerek. Biz binlerce kez denemeyeceğiz. İnşallah bunu ikinci ya da üçüncü denemede başaracağımıza inanıyorum. Daha çok teknik, daha çok bilgi gerektiğini de anlamış oldum böylece. Ama aslında ben bunun için çaba sarf ettim. Ben Biga'da çalıştım. Biga'da Türkiye'nin en büyük demir çelik fabrikası var. Özel olarak en büyük. İyi dostlarım var. İyi metalurji mühendisi dostlarım var, arkadaşlarım var. Onlara yaz tatilinde özel olarak gittim, görüştüm. Davet ettim buraya. Yani döküm yapılırken yanımızda olsunlar istedim. Gelemeyeceğini bildirdi ama tamam gelemeye de bilirsin ama bana doyurucu bilgi ver. Veremedi. Veremediler. Yani ben ya da ben alamamışımdır. Hani onlar teknik konuştuğu için anlayamamış da olabilirim ama şunu fark ettim. Hangi metal mühendisiyle görüştüysem sanki yani ilk defa yapılacak bir şeyden bahsediyormuşum gibi bana tepki verdiler. Yani ben mi doğru insanları bulamadım? Belki de öyledir ama yani ben metal mühendisi olsam en merak ettiğim konulardan birisi bu olurdu herhalde. Yani demirin cevherden kullanılabilir çeliğe, metale, demire, çeliğe, yani demirden, cevherden çeliğe nasıl dönüştüğünü ben çok merak ederim. Ama yılmadık. Onu da söyleyeyim. Tamam, başaramadık ilk seferde, doğru, ama yılmadık. Biz TLEPŞ'İN ruhunu bu bıçağa aktaracağız dedik. Bir defa yola çıktık değil mi? O zaman dedik ki tamam, normal hazır çelikten, kamyon makas çeliğinden, yay çeliğinden yapalım dedik. Atölyemize geldik. Ocağımızı yaktık.
Burada bir de damga görüyorsunuz. Bu damga Kafkasya'da Çerkezlerin her sülalenin bir damgası olur. Mesela Türklerde de mesela Kayı boyunun bir damgası var, değil mi? Avşar boyunun bir damgası var. Aynı onun gibi Çerkezlerde de her sülalenin bir damgası var. Özellikle büyük sülalelerin. Bu damga Kafkasya'dan beri kullanılan, halen de orijinali elimizde olan bir damga. Eskiden atların kalçalarına ya da büyükbaş hayvanların kalçalarına vurulan bir damga. Bu Avrupa'da da kullanılan bu kovboy filmlerinde görürsünüz. Hususi damgalama günleri vardır. Komşular birbirlerine yardım eder hatta. Anadolu'nun da bazı yerlerinde kullanılan bir şeydir bu damga sistemi. Damga yüzyıllardır atalarımızdan, dedelerimizden gelen bir hatıradır ve ben de bunu bıçaklarımda kullanıyorum. 800 derecede yaklaşık veya 700-800 derece sıcakken sıcak damga tarzında vurulur. Ben de bunu bıçaklarımda sürekli kullanıyorum.
Şimdi Kültür Bakanlığı'nca tasarım tescilli, acizane benim tasarladığım bir bıçak. TLEPŞ'in toynaklarından biraz ayırmıştım. Umarım TLEPŞ'in karbonları bunun içine girmiştir diye umut ediyorum, tahmin ediyorum. Çünkü biz ısıl işlem esnasında kullandık zaten. Bu bıçak sade ve şık görünümlü diye düşünüyorum. Av bıçağı ya da doğa bıçağı diyebiliriz. Kabzadan uca doğru incelerek gidiyor. Yani burada 4 milime yakın sıfıra kadar düşüyor. Yine burada namlu kabzadan uca doğru eşit olarak geliyor ve uç tarafta birden sivriliyor. Yine namlu uç kısmında hafiften aşağıya iniyor. Yani dümdüz gitmiyor. Kabzada geyik boynuzu, siyah olan manda boynuzu, tekrar geyik boynuzu ve ceviz kullandık. Ceviz dünyada Türk cevizi diye bilinir.
Yani yabancı ünlü silah markaları bu cevizi kullanırlar. Ben de zaten bir Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük dıpçik, tüfek dıpçiği fabrikasından almıştım bu cevizi. İşlenmiş ceviz yani bu. Dünyaca bilinen bir cevizdir. Çok ünlüdür. Dünyadaki pahalı silahlarda kullanılan bir kabza şeklidir bu. Ben bu maceraya çıkarken doğadan direkt olarak cevheri alıp oradan bir bıçak yapma sevdasındaydım. Başaramadım ilk seferinde ama bu sevdadan vazgeçmedik. Bunu bir dahaki sefere başaracağımı umut ediyorum. Eğer başarırsak da tabii ki halkımızla paylaşacağız.